Arkadaşlar merhabalar, Enes Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle artık fiziki coğrafya konularını bitirip beşeri coğrafya konularına ve nüfus konusuyla karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, burada özellikle konularla alakalı sorular çözerken Hız Yayınları TYT Coğrafya Soru Bankası'nı kullanıyoruz arkadaşlar. Ve şimdiye kadar olan konuların sorularını mutlaka çözün. Şimdi ise nüfusu işleyeceğiz. Nüfusla ilgili kitabımızda, yani Hız Yayınları TYT Coğrafya Soru Bankası'nda çıkmış sorular da yer almakta arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka o çıkmış sorular segmentinde çözün arkadaşım. Sana çok ama çok faydalı olacaktır. Nüfus her sene mutlaka soru gelen, soru potansiyeli olan bir yerdir. O yüzden bizim için de çok ama çok önemli bir konu arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkatle dinlememiz gerekiyor. O zaman ne yapalım? Nüfus özellikleri, geçmişten günümüze nüfus ve dünyadaki özellikle nüfus piramitlerini işleyeceğiz bugün. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet, nüfusla ilgili ilk başta nüfusun ne olduğuyla başlayalım arkadaşlar. Nüfus sayımıyla başlayacağız ama ilk önce nüfus nedir diyelim, buna bir bakalım. Evet, nüfus ne demek? Nüfus sınırları belirli bir alanda, belirli bir zamanda yaşayan insan sayısıdır arkadaşlar. Yani nüfusu bilmemiz için ilk başta tabirini bilmemiz lazım. Belli bir zamanda sınırları belirli bir alanda yaşayan insan sayısına nüfus deriz. Ve geçmişten günümüze nüfusla ilgili nüfus sayımları vardır. Yani geçmişten günümüze toplumlar, ülkeler, devletler bulundukları sınırları belirli olan alan içerisinde ne kadar insan yaşadığını belirlemek için ne yaparlar? Nüfusu sayarlar arkadaşlar. Peki hocam, bu nüfus sayımları ne zaman olmuştur? Ya da bunun amacı nedir? 1. Nüfusu miktar olarak belirlemek çok önemlidir. Miktarı. Nüfusun artışını belirlemek, yani bir önceki yıla göre nüfus artıyor mu, azalıyor mu, dengede mi gidiyor, bunu bilmemiz lazım. Nüfusun hareketlerini belirlemek lazım, göçleri. Örneğin İç Anadolu'dan Doğu Anadolu'ya, Marmara'dan Akdeniz'e bir göç hareketi var mı? Bunu bilmemiz lazım. Ve nüfusun özelliklerini bilmemiz lazım. Nüfusumuz genç nüfus mu, yaşlı nüfus mu, ortanca yaş yüksek mi, çalışacak insan çok mu, askere gidecek insan çok mu gibi gibi arkadaşlar. Eski zamanlarda özellikle Osmanlı dönemi ve daha öncesinde nüfus sayımlarının iki temel amacı vardı. 1. Asker sayısını belirlemekti çünkü savaşlar var, belli askerin olması lazım. Bir de vergi arkadaşlar, vergi verecek kişi sayısını belirlemek gerekti. Bu iki sebepten dolayı nüfus sayımları yapılır diyoruz. Nüfus sayımları özellikle milattan önce 3000'li yıllarda Çin ve Sümer, Mısır gibi medeniyetlerde ilkel olarak yapılmıştır. Ancak modern anlamda yapılan ilk nüfus sayımı İskandinav ülkelerinde 1749 yılında İsveç'te yapıldığını söyleyebiliriz ilk nüfus sayımının. Nüfus sayımında öncelikli olarak Osmanlı'ya geldiğimizde İlk nüfus sayımının 2. Mahmut zamanında yapıldığını, 1831 yılında yapıldığını söyleyeceğiz. Tabii ki de 2. Mahmut'un yapılma amacı neydi? Asker sayısını ve vergi gelecek kişiyi belirlemektir. Türkiye Cumhuriyeti'ni biz 1923 yılında kurduk ve tam olarak 4 yıl sonra 1927 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde de ilk nüfus sayımı yapılmıştır. 1927 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfusu 13.6 milyonluk bir nüfusun olduğunu da söyleyeceğiz arkadaşlar burada. Şimdi nüfus sayımlarında iki temel yöntem vardır. Bunlardan birisi de facto, bir diğeri de de jure yöntemleridir. Ne demek hocam bu? De facto özellikle geleneksel yöntemdir. İlkel yöntem olarak bilinir. Yani şöyle ki nüfus sayılırken neredeyseniz sizi oralı sayar. Örneğin Ankara'dan gittiniz İstanbul'a ama nüfus sayıldığı gün İstanbul'dasınız, sizi İstanbullu sayıyor. Geleneksel yöntemdir. Yani senin nereden geldiğine bakmıyor. Normalde Ankaralısın ama İstanbul'da olduğu için seni İstanbul'da sayıyor. Ve de facto yönteminde sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. O sokağa çıkma yasağı ilan edilirken ne yapılıyor arkadaşlar burada? Nüfus sayılıyor. Ama de jure yöntemi geleneksel yöntemin dışında modern yöntemdir. Bugün kullandığımız TÜİK, ADNKS, adrese dayalı nüfus kayıt sistemi, ikametgah sistemi de jure yöntemidir. Bizim ülkemizde de jure yöntemini bugün kullanıyor arkadaşlar. Yani kabaca şunu söyleyebiliriz. Gelişmiş ülkeler de jure yöntemini, gelişmemiş ülkeler de facto yöntemini kullandığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Peki nüfusa baktığımız zaman nüfus artışı diye bir olay var ve nüfus artış oranı var. Değerli arkadaşlar, yaklaşık olarak 1800 ya da 1800'lü yıllara geldiğimizde buralarda özellikle daha sanayi faaliyetleri gelişmediği için nüfus artış hızının çok düşük olduğunu görebiliyoruz burada. Yavaş yavaş artsa da çok düşük ve nüfusun ikiye katlanma süresinin çok uzun olduğunu görebiliyoruz burada. Ne demek hocam bu? 250 milyonsa 500 milyon olabileceği süre çok çok uzun. Çünkü nüfus artış hızı çok düşük. Ama özellikle 1800'lerin sonunda nüfusa baktığımızda sanayi faaliyetleriyle birlikte burada arkadaşlar nüfusun ikiye katlanma süresinin hızla azaldığını görüyoruz. Yani doğum oranlarının, nüfus artış oranlarının hızla arttığını görüyoruz. Bakın dünya arkadaşlar 1.1 milyar, yani 1 milyar nüfusa 1850'li yıllarda ulaşmış. Ancak 1 milyardan 2 milyara ulaşması sadece 100 yıl sürmüş arkadaşlar. Yani düşünün, 1850'ye kadar 1 milyara ulaşan dünya nüfusu 2 milyara ulaşması sadece 100 sene almış diyeceğiz. Ve 2 milyardan da 6 milyara ulaşması sadece ve sadece 50 yıl olmuş yani. Aradaki farka bakın. Bunun en temel sebebi sanayi faaliyetleri, şehirleşme oranlarının artması gibi şeyi söyleyeceğiz. Peki 2019 hatta günümüzde 2025'te ne oldu? Artık günümüzde şehirleşme oranının artmasıyla birlikte nüfus artış hızının da gitgide düştüğünü görüyoruz. 1.7'den 1.07'ye düşmüş. Bakın ortalama 2'ye katlanma süresine baktığımızda 41 yıldan 65 yıla kadar yükseldiğini göreceğiz. Ve ortalama ömüre bakın. Geçmişte insanlarda sağlık hastalık sorunları, ölüm oranları çok fazla olduğu için ortalama ömür 20 idi. Ancak günümüze geldiğimiz zaman sağlık hizmetlerinin, teknolojinin gelişmesiyle birlikte ortalama ömürün 73 yıla çıktığını söyleyebiliriz. Bu grafiği bu şekilde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Peki bu nüfus artışında 3 temel faaliyet vardır. Biz bunlara sıçrama dönemleri deriz. Yani nüfusu oluşturan, nüfus artışını teşvik eden 3 ana sebebimiz var, dönemimiz var. Bunlar nedir? 1. Alet edevat yapımıdır. Özellikle alet edevat yapımına baktığımız zaman arkadaşlar 10.000 yıl önceye kadar, 10.000 yıldan daha gerisinde mesela insanlar daha küçük hayvanları avlayıp beslenirken daha az beslendikleri için daha fazla ölüyorlar. Ama mesela obsidyen kayacını düşünün. Mızrak uçlarında kullanıyorlar. Kesici alet olarak kullanıyorlar. Daha büyük hayvanları avlıyorlar. Daha büyük hayvanları avladıkları için ne yapıyorlar? Daha fazla besleniyorlar ve ölüm oranları azalıyor arkadaşlar. İkincisi tarım devrimi. Artık üretim toplumuna yavaş yavaş geçiş yapıyoruz tarımla. Ürettiğimiz için yine ne oluyor burada? Çok fazla ürettiğimiz için arkadaşlar burada yine ölüm oranları gitgide azalıyor ve nüfus artışı hızlanıyor. Ve üçüncüsü ise sanayi devrimidir. Nüfusta 3 tane sıçrama dönemi var. En önemlisi sanayi devrimi. Zaten 1850'li yıllardan sonra sanayi devriminin hızını iyice görmüştük sizle birlikte. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Nüfusta sıçrama dönemleri. Alet edevat yapımı, tarım devrimi, sanayi devrimi olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi gelelim nüfusun özelliklerine. Burada sizinle birlikte bir tablo oluşturacağız arkadaşlar. Ve bu tablo bizim için çok ama çok değerli. Yani nüfusu özellikle incelememiz açısından çok değerli bir tablo. Şimdi biz gelişmiş ülkelerin özellikleriyle gelişmemiş ülkelerin özelliklerini karşılaştıracağız burada. İkisine bakacağız. 1. Gelişmiş ülkelerde doğum oranları ve ölüm oranları azdır arkadaşlar. Unutmayın. Gelişmiş ülkeler sağlık hizmeti geliştiği için ölüm oranı az ve nüfus daha çok şehirlerde yaşadığı için doğum oranı da azdır. Ancak gelişmemiş ülkelerde doğum oranı da ölüm oranı da fazladır. 1. 2. Hocam bir yerde doğum oranı azsa nüfus artış hızı da azdır. Çünkü doğum az, doğum az olduğu için nüfus artış hızı da azdır. Gelişmemiş ülkelerde nüfus artış hızı Fazladır diyoruz. Sakın unutmayın bunu. Gelişmemiş ülkelerde doğum fazla, ölüm fazla ve nüfus artış hızı da fazladır. Bakın şimdi. Hocam doğum burada çok azsa, doğum azsa demek ki genç nüfus da azdır. Çünkü doğmuyor ki, doğmadığı için yeni nesil gelmiyor buraya. O yüzden gelişmiş ülkelerde genç nüfus oranı azdır diyeceğiz. Ama gelişmemiş ülkelerde doğum oranının fazla olmasına bağlı olarak burada genç nüfus oranı da fazladır. Olgun ve yaşlı nüfus. Hocam burada gelişmiş ülkelerde doğum oranı az ise genç nüfus oranı azdı. Genç nüfus az ise yaşlı nüfus fazladır. Ters mantık kuruyoruz burada. Yaşlı nüfusun fazla. Tam tersi gelişmemiş ülkelerde ölüm oranı fazlaydı. Ölüm oranı fazla olduğu için burada yaşlı nüfus çok fazla yok. Yaşlı nüfusun az olduğunu söyleyeceğiz. Ortalama yaşam süresi. Gelişmiş ülkelerde sağlık hizmetinin gelişmesine bağlı olarak ortalama yaşam süresinin daha uzun olduğunu, ancak gelişmemiş ülkelerde ölüm oranı fazla olduğu için kısa olduğunu söyleyeceğiz. Demografik yatırım. Hocam ne demek demografik yatırım? Halka yaptığın yatırımdır. Hastane, okul, yol, köprü. Bunları yaparsın. Hocam gelişmiş ülkeler zaten gelişmiş. Niye burada demografik yatırım az? Lütfen karıştırmayın bunu. Bakın şöyle düşünün. Gelişmiş ülkelerde doğum oranı az mıydı? Evet azdı. Doğum oranı az olduğu için burada yeni okul yapmaya gerek var mı? Yok ki zaten çocuk doğmuyor. Ya da yeni hastaneye gerek var mı? Yok ki zaten nüfus artmıyor burada. O yüzden burada demografik yatırım azdır. Ama gelişmemiş ülkelerde doğum oranı çok fazla olduğu için mecburen yeni okul yapacaksın. Çünkü arkadan geliyor, çocuk geliyor. Mecburen yeni hastane yapacaksın burada. Yeni yol, köprü yapacaksın. O yüzden gelişmemiş ülkelerde demografik yatırım fazla iken gelişmiş ülkelerde azdır. Zaten gelişmiş ülkelerde demografik yatırım, yani halka yaptığı, nüfusa yaptığı yatırımın yerine nereye yapıyor yatırımı? Sanayiye yapıyor arkadaşlar gelişmiş ülkeler. Ya da hizmet sektörüne yapıyor gelişmiş ülkeler. Ama gelişmemiş ülkelerde maalesef ne yapıyor? Halka yapıyor, okul, yol, köprü yapıyor. Elinde para kalmadığı için sanayi, hizmet gelişemiyor. Bir diğeri eğitim seviyesi. Zaten gelişmiş ülkelerde fazla, gelişmemiş ülkelerde azdır. Aktif çalışan nüfus gelişmiş ülkelerde fazla, gelişmemiş ülkede azdır. Bunları zaten yorum olarak da yapabiliriz. Şimdi hizmet ve sanayi sektörü. Değerli arkadaşlar, bizler bunu göreceğiz ama hizmet sektörü bizim üçüncül ekonomik sektördür. Sanayi ise ikincil ekonomik sektördür.
Gelişmiş ülkelerde 2 ve 3'te çalışanların oranı fazladır. Ama gelişmemiş ülkelerde bu oran çok azdır. Niye? Bakın şurada söylemiştik, hatırlar mısınız? Gelişmiş ülkelerde demografik yatırım az olduğu için orada sanayi ve hizmete yatırım vardır. Ama gelişmemiş ülkelerde ise buraya yatırım çok azdır. O yüzden gelişmiş ülkelerde tarımda çalışan nüfus oranı çok azdır. Çünkü burada artık makineleşme gelişmiş, makineleşmenin gelişmesine bağlı olarak da tarımda çalışan nüfusun az olduğunu söyleyeceğiz. Ancak gelişmemiş ülkelerde tarımda çalışan nüfus oranı fazladır. Çünkü burada makineleşme gelişmemiştir. Bu bağlamda insana duyulan ihtiyaç fazladır diyeceğiz. Kentsel nüfus oranı gelişmiş ülkelerde fazla, gelişmemiş ülkelerde azdır. Kırsal nüfus oranı tam tersi zaten. Gelişmiş ülkede az, gelişmemiş ülkede fazladır. Ve nüfus piramidi. Bunları konuşacağız sizlerle ama gelişmiş ülkelerin nüfus piramidinin tabanı dardır arkadaşlar. Şöyle dar olduğunu düşünün. Ama gelişmemiş ülkelerde nüfus piramidinin tabanı geniştir. Bu neyi ifade eder? Taban doğum oranını ifade eder. Burada dar olması doğum oranının az olduğunu, buranın geniş olması doğum oranının fazla olduğunu gösterir. Bunları da konuşacağız sizlerle arkadaşlar. Burası bizim için çok önemli. Lütfen burayı unutmayın. Bu tablo gerçekten nüfusla ilgili gelebilecek her soru yaptırabilecek bir tablo. Burayı anladıysanız gerçekten nüfusun %90'ı bitmiştir arkadaşlar. Evet, gelelim bir diğerine, nüfus artışına. Nüfus artışı iki şekilde gerçekleşir arkadaşlar. 1. Doğal artış. 2. Gerçek artış. Aklınıza şöyle gelsin. Doğal artış doğumla gelen artıştır. Doğal artış doğumla gelen artıştır. Hocam o zaman burada doğumla gelen artışsa doğum oranı en fazla neredeydi? Gelişmemiş ülkelerde. O yüzden doğal nüfus artışı gelişmemiş ülkelerde fazladır. Bu kadar. Tamam mıdır? Doğal artış doğumla gelen artıştır. Doğum nerede fazla? Gelişmemiş ülkelerde. O yüzden gelişmemiş ülkelerde doğal artış fazladır. Gerçek artış göçle gelen artıştır. Bak, gerçek artış göçle gelen artıştır. Hocam sen gelişmiş yere mi göç edersin, gelişmemiş yere mi? Tabii ki de gelişmiş yere göç edersin. O yüzden gerçek nüfus artışı gelişmiş yerde fazladır, gelişmemiş yerde azdır diyeceğiz. Bunu da unutmayın. Bakın nüfus artış hızına baktığımız zaman burada şöyle bir gelişmişliği ile hakkında yorum yapalım. Şimdi nüfus artış hızlarına bakıyorum. Nijer'de nüfus artış hızı çok yüksek. O zaman burası gelişmemiştir. Bakın eksi koyuyorum buraya. Tanzanya gelişmemiştir. Irak gelişmemiştir. Peru gelişmemiştir. Türkiye gelişmekte olan olduğu için tam ortada. Ama İtalya'ya bakın eksilerde. O yüzden gelişmiştir. Lübnan, Kuveyt, Hırvatistan bakın gelişmişler diyoruz. Burada neye bakıyorum? Nüfus artış hızına. Nüfus artış hızı fazlaysa gelişmemiş, nüfus artış hızı az ise gelişmiştir diyeceğiz. Peki Bakın burada Paraguay ve Almanya'ya ait nüfusun özelliklerini vermişiz. Şimdi hocam ben burada neye bakarak gelişmişlik hakkında bilgi elde ederim? Sorularda çok görürsünüz bunu. Bak sakın düşmeyin. Bir ülkenin nüfus miktarı o ülkenin gelişmişliği hakkında bilgi vermez. Sakın unutmayın, tekrar söylüyorum. Bir ülkenin nüfus miktarı gelişmişlik hakkında bilgi vermez. Örneğin Paraguay'ın 6 milyon, 7 milyon, Almanya'nın 82 milyon. Tabii ki de burada Almanya daha fazla olduğu için gelişmiş diyebilirsin. Ama atıyorum Paraguay yerine Hindistan'ı koysam buraya, Almanya'ya göre gelişmiş diyebilir misin? Hayır. Tekrar söylüyorum. Nüfus miktarı gelişmişlik hakkında bilgi vermez. Kişi başına düşen milli gelir kesinlikle gelişmişlik hakkında bilgi verir. Birinde 5800 dolar, birinde 52.000 dolar. Tabii ki de bu daha gelişmiştir. Nüfus artış hızı bilgi verir. Niye? Çünkü nüfus artış hızı fazlaysa gelişmemiş, az ise gelişmişti. Gerçek nüfus artış hızı burada göçle gelen artıştır ve ortalama yaşam süresi fazlaysa gelişmiştir diyeceğiz. Bakın bu yorumları da unutmayın. Böyle grafik soruları karşınıza gelir. Nüfus artış hızına baktığımızda bizim nüfusumuz artıyor ama bunun bazı olumlu, bazı olumsuz sonuçları vardır. Bunlardan bir tanesi. Olumluya bakalım. İş gücü ucuzlar. Ne demek hocam bu? Ben 5 lira yapıyorum. 5 lira, 5 lira, 5 lira. Nüfus artarsa 2,5'a yapan da olur, 1 liraya yapan da olur. İş gücünün ucuzlaması bizim için olumsuz olsa da işverenler ve devletler için olumludur. O yüzden olumlu yapıyoruz. Üretim artar. Nüfus artışı olursa çalışan insan sayısı artar. İhracat artar. Devletler için vergi gelirleri artar. Mal ve hizmete olan talep artar. Ticarete canlılık gelir. Yeni iş alanları ortaya çıkar. Asker sayısı artar. Olumludur. Olumsuza bakalım. Kalkınma hızı yavaşlar. Niye? Daha yeni dedik ya, devletler nüfus artış hızının fazla olduğu zamanlarda nüfusa yatırım yaptığı için ülkenin kalkınma hızı azalır. Kişi başına düşen milli gelir azalır. Burada işsizlik artar. Niye? Çünkü çok fazla çalışacak insan olduğu için işsizlik artar. Göç artar. Tüketim ve ithalat artar. Demografik yatırımlar artar. Bakın bunun da olumsuz olduğunu zaten söylemiştik. Demografik yatırımın artması. Şimdi gelelim dünya üzerinde nüfusun yoğun ve nüfusun seyrek olduğu yerlere. 1. Batı Avrupa. Bakın Batı Avrupa'yı unutmayın. Batı Avrupa'da İngiltere, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda. Burada nüfus yoğundur. 1. 2. Kuzeydoğu ABD, Amerika'nın kuzeydoğusu sanayi faaliyetleri sebebiyle nüfus yoğundur.
Afrika kıtasına baktığımızda Nil Deltası'nı görüyoruz Mısır'da delta boyunca ve buraya Batı Afrika'da diyebilirsiniz. Gine Körfezi, Nijerya kıyıları, buralarda da nüfus yoğundur arkadaşlar. Güney Asya, bakın nüfusun yoğun olduğu yer Hindistan var, Bangladeş var, nüfus yoğun. Bir de Doğu Asya dediğimiz Japonya, Çin, Güney Kore'yi alan, burada da nüfusun yoğun olduğunu söyleyeceğiz. Nüfusun seyrek olduğu yerlere bakalım. Bir Sibirya'yı görüyoruz. Bakın soğuk iklimden dolayı nüfus seyrektir. Sibirya burada. Hemen Grönland var burada. Bakın yine iklim faaliyetlerinden dolayı nüfus seyrektir. Bakın Kuzey Amerika'nın doğusunda nüfus yoğundu değil mi burada? Ama batısında kayalık dağları vardır. Dağlık olduğu için, hatta burada da çöl vardır değil mi? Arizona çölü var. Çöl ve dağlık olduğu için nüfus seyrektir. Amazon Havzası, bakın Amazon Havzası, Kongo Havzası, iklim ve yoğun bitki örtüsünden dolayı nüfus seyrektir Amazon ve Kongo'da. Bakın Kuzey Amerika'nın batısı dağlık olduğu gibi Güney Amerika'nın batısı da dağlıktır. Ant dağları vardır burada değil mi? Ant dağları var. O yüzden dağlık olduğu için nüfus seyrektir burada. Yine Kuzey Afrika çöldür arkadaşlar. Sahra çölü var. Nüfusun seyrek olduğunu söyleyeceğiz. Yine Orta Asya'nın iç kesimleri karasal bir iklime sahip, çöl iklimine sahip. Nüfus seyrek. Bakın özellikle Güney Asya'da nüfus yoğundu ama Güney Asya'nın bir tık iç kesimlerinde Himalaya dağları olması sebebiyle nüfusun seyrek olduğunu söyleyeceğiz. Bir de Avustralya'nın iç kesimleri çöldür. Burada da çöl olduğu için nüfus seyrektir diyoruz arkadaşlar. Burayı da unutmayalım. Şimdi geldik nereye? Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte dünyada nüfusun dağılışı, dünyada gelişmiş ve gelişmemiş ülkelerin özelliklerine nüfus bakımından baktık. Şimdi ise bugünkü dersimizin son konusu olan nüfus piramitlerini inceleyeceğiz sizlerle ve bugünkü dersimizi bitireceğiz. Nüfus piramitleri bizim için çok ama çok önemlidir. Peki bir nüfus piramidi bize neyi verir? 1. Toplam nüfus miktarını verir. Nasıl hocam? 0-4 yaşa bakıyorsun burada, tamam mı? Kaç burada atıyorum? 500, 600 diyelim. Burası 600, bakıyorsun 600, 1200, tek tek toplaya toplaya bulursun. Yani sana bir ülkenin toplam nüfusunu verir. Kadın ve erkek nüfusu verir. Evet, buraya bakıyorsun. Bu taraf erkektir arkadaşlar. Bu taraf kadındır. Daima böyledir nüfus piramitleri. O yüzden erkek ve kadın nüfusu bulabilirsin. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımını bulursun. Nasıl yani hocam? Bakın şurası 0-14 yaş. Burası çocuk nüfustur. 14-65 yaşa bakıyorum. Burası ortanca yaştır. 65 yaş üstü ise yaşlı nüfustur. Bunu bulabilirim. Aktif ve bağımlı nüfus. Aktif nüfus dediğimiz nüfus 15-65 yaştır. Tam olarak şurası. Bunu bulabilirim. Bağımlı da iki tane. Bir genç bağımlı nüfus var. Çocuk bağımlı nüfus. Bir de yaşlı bağımlı nüfus var. Bunları zaten buradan görebilirim. Doğum oranlarındaki artış azalış. Hocam bunu nasıl bulacağım? Şöyle.
Tabana bakacaksınız. 0-4 yaş senin doğum oranındır. Bakıyorsun son yıllarda doğum oranının azaldığını görüyorsun. Taban daralmış. Mesela örneğin şunu düşünün. Şurada 1000 iken, bakın şurada 1000 iken ne yapmış? 500'e kadar düşmüş. 600'e kadar düşmüş. Demek ki doğum oranı azalmış. Bunu söyleyebiliriz. Ülkenin gelişmişlik seviyesi hakkında bilgi elde ederim. Eğer tabanı darsa doğum oranı azalmıştır. Ne demiştim size, hatırlıyor musunuz? Bir ülkede doğum oranı azsa gelişmiş ülkedir. Doğum oranı fazlaysa gelişmemiş ülkedir. Peki hocam, nüfus piramitlerinde neyi bulamam? Bakın sakın unutmayın. Bir ülkenin nüfus yoğunluğunu bulamazsınız. Lütfen bunu not alın. Bir nüfus piramidinde ülkenin nüfus yoğunluğu hakkında bilgi elde edemem arkadaşlar. Çok çok önemli. Niye? Çünkü nüfus yoğunluğunu bilebilmem için o ülkenin yüz ölçümünü bilmem lazım. Ancak ben bu nüfus piramidinde yüz ölçümünü bilmem imkansız. Çıkmış sınav sorusu 2-3 kere sordu ÖSYM. Bir nüfus piramidine bakarak nüfus yoğunluğu hakkında bilgi elde edemem. Lütfen unutmayın bunu arkadaşlar. Çok ama çok önemli. Gelelim nüfus piramitlerine. Şimdi değerli arkadaşlar, nüfus piramitlerinde dikkat etmeniz gereken ilk şey tabandır. Tabana baktın. Hocam taban geniş. Bak taban geniş. Taban genişse, burada taban genişse demek ki 0-15 yaş oranı fazladır. Demek ki doğum oranı fazladır. Doğum oranı fazlaysa genç nüfus fazla. Genç nüfus fazlaysa yaşlı nüfus azdır. Demek ki gelişmemiş ülke. Ancak geldik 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 geldik. Bakın taban daralmış. Demek ki doğum oranı azalmış. Bakın taban daralmış. Demek ki doğum oranı azalmış. Çan şekline şimdi geleceğim sizlerle birlikte ama şunu söylüyorum. Taban darsa doğum oranı az, doğum oranı azsa genç nüfus az, genç nüfus azsa yaşlı nüfus fazla. Bu ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Taban genişse doğum oranı fazla, doğum oranı fazlaysa genç nüfus fazla. Genç nüfus fazlaysa yaşlı nüfus az. Bu ülkeler gelişmemiş ülkelerdir. Bakın gelsin bir, kenarları içe çökük. Bir de Burundi'yi görüyoruz burada. Ne var? Yüksek doğum oranı var burada. Nereden anladım hocam? Çünkü tabanı çok geniş. Bir. Yüksek de ölüm oranı var. Nereden anladım hocam? Şuradan. Bak şimdi size çok pratik bir mantığını anlatayım. Bak şimdi 0-4 yaşa bakıyorum. 0-4 yaşta burada 1000 kişi doğmuş arkadaşlar. 1000 olarak alalım bunu. 1000 kişi doğmuş. 20 yaşa geliyorum burada. Neredeyse 1000 kişinin yarısı ölmüş. 20 yaşına gelene kadar yarısı ölmüş. Yaşlı nüfus yok denecek kadar az. Demek ki bu ülkede sağlık hizmeti hiç yok arkadaşlar. Buradaki insanların ortalama yaşam süresi çok düşük. Bu ülke gelişmemiş bir ülke, tamam mı? Mantığı böyle kurun. Mesela şuna bakın. Bak şurayı göster. Arıkovan'a bakın.
Burada doğmuş birisi, tamam mı? Bakın görüyor musunuz? Bir insan nerede ölmüş? Neredeyse 65-70'te ölmüş. Bakın aradaki çizgi neredeyse aynı. Ancak buraya bakın. Burada 20 yaş ya da 0 yaşında doğmuş. Görüyor musunuz? Hiç yok. Ölmüş direkt burada. Baktığınız zaman bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kenarları içe çökük piramitte doğum oranı çok fazla. Ölüm oranı çok fazla. Gelişmemiş ülke piramidi Angola, Burundi gibi, Benin gibi ülkeler var burada. Sağlık hizmeti gelişmemiş, ortanca yaş çok düşük ve insanlar daha çok tarım sektöründe çalışıyor. Kır nüfusu da çok az. Geldik düzgün üçgen. Hocam düzgün üçgende ne var? Bak şimdi. Şurada hiç yaşlı nüfus yoktu, görüyor musun? Çok azdı burada. Ancak düzgün üçgende sadece şu var. Doğum oranı yine fazla ama birazcık sağlık hizmeti geliştiği için ölüm oranı nedir? Azalmıştır. Burası gelişmekte olan ülkelerin piramididir. Yaşlı nüfusun bir tık daha arttığını, sağlık hizmetlerinin geliştiğini görüyoruz burada. Düzgün üçgen piramitti. Yine burada doğum oranı çok fazla. Yine burada halkın büyük çoğunluğu kırsal alanda yaşıyor. Yine burada ortanca yaş düşük. Yine burada yaşlı nüfus oranı düşüktür arkadaşlar. Düzgün üçgen. Ama düzgün üçgende kenarları içe çökük piramit arasında sadece bu vardır. Şimdi geldik asimetriye. Asimetrik piramitte şunu görüyoruz. Bir dönem nüfus artış hızının çok yüksek olduğunu, bakın ne yapmış? Çok yüksek bir nüfus artışı var ancak diyor ki bu ülke artık nüfusu azaltmak istiyorum diyor ve nüfus artışını azaltıcı politika uyguluyor. Bakın görüyor musunuz? Taban daralmış burada. Bu ülkeler gelişmekte olan ülkeler yine Bangladeş, Çin, Brezilya gibi ülkeleri söyleyebiliriz buraya. Geldik arı kovanı. Belki de gelişmiş piramidin babası arkadaşlar arı kovanıdır. Arı kovanı da durağan piramit denir. Burada düşük doğum oranı, düşük de ölüm oranı vardır. Bakın yaşlı nüfusun ne kadar fazla olduğunu görüyor musunuz? 65 yaş üstü burası çok fazla nüfus vardır. Keza genç nüfus oranının az olduğunu görebiliriz. Tabanın dar olduğunu söyleyeceğiz burada. Doğum oranı az, ölüm oranı da azdır. Yaşlı nüfus çok fazladır. Buradaki insanlar daha çok şehirlerde yaşarlar ve daha çok sanayi ve hizmet sektörünün geliştiğini göreceğiz. ABD, Almanya, İngiltere, Fransa, İsveç, İtalya, Hollanda gelişmiş ülkelerde arı kovanı var. Bir de çan şeklinde. Hocam arasındaki fark ne? Değerli arkadaşlar bakın. Arı kovanındaki nüfus piramidi durağan bir piramittir. Ama gelişmiş ülkeler hep şunu ister. Gelişmiş ülkeler çocuk oranı artsın, doğum oranı artsın çünkü çalışacak insana ihtiyacım vardır. Gelişmiş ülkelerin en temel faaliyeti arı kovanından çan şekline geçmektir. Tabanın birazcık artması, bakın görüyor musunuz? Tabanın birazcık artması bu ülkeler nüfus artışını arttırmaya yönelik politika izlemiş ve bunda başarılı olmuş ülkelerdir. Yine gelişmiş ülkelerdir. Rusya ve İrlanda'yı örnek verebiliriz. Arada çok bir fark yok arkadaşlar. Tek farkımızın bu olduğunu söyleyebiliriz burada.
Evet, bunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Yani bu dersimizde de nüfus piramitlerini bu şekilde gördük arkadaşlar. Bundan sonra Türkiye nüfusu, göç ve yerleşme konusuyla karşınızdayım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.